Evet arkadaşlar, hastayı uyandırma ve ekstübasyon. Arkadaşlar hasta entübasyon diye çok duymuşuzdur değil mi? Entübasyon hele şu dönemler koronavirüste işte entübe ediliyor hastalar diye duyuyorsunuzdur. Entübasyon arkadaşlar nedir? <coughs> Hastaların akciğerlerine trakeal tüp yollayarak arkadaşlar oksijenlenmesini sağlamaktır. Ameliyathanede de bunun ameliyatta niye yapıyoruz? Kişinin uyuşturuyoruz, uyutuyoruz değil mi arkadaşlar? Oksijenlenemiyor, akciğerler hareket edemeyecek arkadaşlar, havalanamayacak. Bu yüzden arkadaşlar ne yapacağız biz? Akciğerleri havalandırmak için entübe edilir. Trakeaya tüp gönderilir ve dışarıdan entübasyonu sağlanır. Ameliyat bitti. Ekstübe edeceğiz hastayı. Bu trakeal tüpün çıkarılmasına da ekstübasyon denir arkadaşlar. Ben size dersimde entübasyon tüplerini göstermiştim. Trakeal tüpleri. Bunun kafını şişiriyorduk arkadaşlar. Geri çıkmasını önlüyordu. İşte ekstübasyonda çıkarırken enjeksiyonu alırsınız. O kafını çıkarırsınız arkadaşlar. Bir hamlede çıkarılır. Ve bu çıkarma işlemi uyandırma <coughs> pardon, uyandırma odasında <coughs> da artık ekstüba olmuş halde hasta uyandırma odasına getirilir. Uyandırma kriterlerinin değerlendirilmesi hastaya arkadaşlar vital bulgularına bakılır. Anestezi cihaz diyorum pardon, anestezi ilaçları, bazı anestezi ilaçları arkadaşlar etkisi kısa sürelidir, hemen uyanabilir. Bazıları ağır sürelidir arkadaşlar. Bu ilacın etkisine göre hastanın uyandırma kriterlerine bakılır. Bizim için burada önemli olan arkadaşlar hava yolu açıklığını sağlamak, uygun bir pozisyon vermek. Damar yolunda akışkanlık var mı? Yani takılan mayi gidişatı var mı? Daha sonra hastanın monitorizasyonunda vital bulguları normal mi? Bunlara iyi bir şekilde bakmamız lazım. <coughs> Evet, anestezi pozisyonları <coughs> pardon arkadaşlar. Hastaya pozisyon verme, hastayı olası risklerden koruma, anestezist ve cerrahi ekibin sorumlu. Ekibin sorumluluğunda arkadaşlar. Hasta bakım teknisyeni hastaya pozisyon verme işleminde asıl görevi biz yerine getireceğiz arkadaşlar. Sağlık bakım teknisyeninin görevi hastaya anestezi pozisyonu vermek. Hastayı anestezi masasına aldıktan sonra supine, sırt üstü pozisyonda değil mi arkadaşlar? Sırt üstü pozisyonda aldık. Anestezi arkadaşlar supine pozisyonunda verilir. Tamam. Supine pozisyonuna verdikten sonra anestezist uzmanı ve teknisyeni tamam ameliyathane pozisyonuna geçirin dedikten sonra ameliyathane pozisyonuna geçiririz. Ameliyat pozisyonuna geçiririz arkadaşlar.
Şunu unutmayın, hastanın herhangi bir bölgesinde kırık, çıkık, çatlak olabilir arkadaşlar, değil mi? Omurgası zedelenmiştir kişinin. Hareket esnasında arkadaşlar mutlaka sabitleştirerek, ne bileyim bir sırt tahtası olabilir. Sert bir sırt tahtaları vardır arkadaşlar ameliyathanelerde. Uygun bir şekilde bu pozisyon verilmesi gerekiyor. Anestezi altındaki hasta anestezist izin vermediği sürece asla hareket ettirmiyoruz arkadaşlar. Anestezist uzmanı hareket ettir dedikten sonra ettirebiliriz. Tamam? Vücudun her yeri ameliyat masasının boyutlarını geçmemeli arkadaşlar. Ya da ameliyathanenin açık yüzeylerine temas etmemelidir arkadaşlar. Hipotermi neydi? Vücut sıcaklığının arkadaşlar 36 santigrat derecenin altına düşmesini diyorduk. Hipotermiyi önlemek için mümkün olduğunca hastanın üzeri örtülmesi gerekiyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, supine pozisyonu, sırt üstü pozisyon. Arkadaşlar en çok kullanılan, ameliyathanelerde kullanılan pozisyon supine pozisyonudur. Bilinci açık olan hastalarda hastayı bilinçlendiririz. Kol tahtaları vardır arkadaşlar. Bakın resimde de görüyorsunuz şu kenarlarda. Hasta masasına monte edilir ve kolları şu şekilde 90 derece açılır arkadaşlar. Düz bir şekilde sırt üstü yatırırız. 90 derece açtık kollarını arkadaşlar. Daha sonra belinin altına yumuşak bir destek koyulur arkadaşlar. Operasyon uzarsa arkadaşlar boyun, kalça, dizler hafif fleksiyonda tutulur arkadaşlar. Diz ve başın altına küçük bir destek yerleştiririz. Boyun aşırı rotasyon yapılmaz. Solunumu deprese edebiliriz. Supine pozisyonu arkadaşlar abdominal ameliyatlarda kullanılan bir yöntemdir. Ben hemen şuradan bir supine pozisyonunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın ameliyat masasını gördünüz mü şu sağda? Sol taraftaki de bakın ameliyat masası. Bu oturabilir pozisyonunda geçiyor. Dümdüz. Tamamen 180 derecelik açıda yapabiliyor arkadaşlar. Şunlar da arkadaşlar mesela bu hastanın boyun bölgesine konulur. Desteklemek amacıyla. Bu bel bölgesine konulur. Demin dedim ya, desteklemek amaçlı malzemelerimizdir arkadaşlar bunlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, supine pozisyonu bakın gördüğünüz gibi sırt üstü pozisyondur. Bir operasyon yapılıyorsa arkadaşlar supine pozisyonu sırt üstü, gözlerini bakın kapatılmış bir şekilde. Çünkü ameliyatta zarar görmemesi için arkadaşlar bu işlem yapılmaktadır. Daha sonra supine pozisyonundan sonra arkadaşlar prone pozisyonu. Prone neydi? Yüzü koyun yatmaktı arkadaşlar. Hastanın bilinç durumu değerlendirilir. Bilinci açık hastaya yapılacak işlemler hakkında açıklama yapılır. Arkadaşlar hasta karnının üzerine yatırılır.
Ne demiştim ben daha önce? Anestezi uzmanı anestezik malzemeyi vermeden ya da o hastaya ameliyat pozisyonu ver emrini vermeden ben bu pozisyonu veremiyordum. Bazı hastalarda arkadaşlar <clears throat> belden aşağı uyuşturma diye duymuştursunuz. Arkadaşlar o ameliyatlar ya da kişide <clears throat> nedir, kıl dönmesi vardır. Lokal anestezi yapılacaktır. Bilinci açıktır. Bilinci açıkken arkadaşlar yüzü koyun pozisyonu hastaya anlatırız. Hasta kendi de dönüp yüzü koyun pozisyonu verebilir. Başının altına ince bir yastık destekleyebiliriz arkadaşlar. Kollarını yana uzatacağız. Bakın supinede 90 derece açtık. Bunu da yana uzatacağız arkadaşlar. Kalça omuz hizasına küçük bir destek koyarak hastanın karnı serbestleştirilmelidir arkadaşlar. Emniyet kemeri mutlaka diz üstünden bağlanmalıdır. Sırt ve arkadaş sırt ameliyatlarında arka bölgelerde yapılacak ameliyatlarda prone pozisyonu verilmesi gerekmektedir. Bakın şurada hemen prone pozisyonu, yüzü koyun pozisyonumuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu daha çok dediğimiz gibi dorsal ameliyatlarda ve arkadaşlar posterior arka bölge ameliyatlarında prone pozisyonu verilir. Bir sonraki videomuzda Trendelenburg pozisyonuna geçeceğiz. Görüşmek üzere.